Gümüş abla, müjdemi isterim, geldi geldi.
Ay. Kim gelmiş ayol?
Vallahi de billahi de geldi.
Bismillah de kız, aklımı çıkardın.
Kim geldi kız? Söylesene kim geldi?
Ablacığım geldi, sonuç geldi. Kazanmışsın, birinci sensin.
Ha, o mu?
Ne birinciliği kız?
Gümüş ablamın çizimlerini bir yarışmaya göndermiştim.
Ha.
En iyi desen tasarım yarışması.
Ee?
E'si işte bu, geldi bak.
Yalan söylüyor be cadı.
Aa, ne yalanı abla? Şimdi okuyorum. İyi dinleyin ha. Sayın Gümüş Doğan, senden bahsediyor. Göndermiş olduğunuz çizim jürimiz tarafından değerlendirilmiş ve birinciliğe layık görülmüştür.
Aa! Yalan söylüyorsun.
Aa, inanmıyor musun sözüme abla?
Ver kız şunu bakayım. Versene be, bakacağım.
Önce müjdemi ver.
Aman durun be, şimdi miyin?
Mehmet. Mehmet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buraya kadar gelip bir merhaba demeden mi gidecektin?
Seni öyle mutlu görünce varlığımı bozmak istemedim.
Ama bir işaret bırakarak da geldiğini anlatmak istemişsin. Bu senin. Sana ait olan şeyleri başkalarına verme.
Bana bak, ne pişirelim akşama?
Aa,
Bak Gümüş.
Ne oluyor be?
kavga ediyorlar galiba.
Ne bileyim herhalde.
Mehmet yapma.
Özür dilerim. Gelmekle hata ettim galiba.
Ne yapacağız?
Ne yapalım? Bir şey yapalım.
Ne?
Aa! Ay Gümüş abla koş, doğuruyor. Bağırsana.
Ay! Ay doğuruyor.
Ay Gümüş koş, doğuruyor.
Ne oluyor?
Ay doğuruyorum.
Dilek iyi misin?
Ay doğuruyor vallahi.
Dilek!
Ay koşun koşun.
Ay ay doğuruyorum.
İyi misiniz?
Dilek iyi misin?
Ay vallahi doğuruyorum.
Ay.
Sancısı mı var?
Çabuk çabuk çabuk. Ay!
Enişte seni Allah gönderdi vallahi.
Ay geliyor.
Tamam, sa- sakin olun.
İyi geliyor.
Tamam, araba şurada, hadi bakalım.
Arabaya bindirelim.
Tamam.
Ay!
Ay nefes al Dilek, nefes al. Nefes al Dilek, nefes al.
Dilek iyi misin?
Ay bilmem. İyiyim herhalde.
Ya anneannem tam gidecek vakti buldu ya. Biz daha Haydar'a haber vermedik.
Aa evet ablacığım doğru söylüyorsun, Haydar'a haber vermedik. Sen en iyisi onu bir arayıver.
Ay ne gerek var canım?
Aa, ta tabii canım, hiç gerek yok. Dilek doğru söylüyor.
Ya saçmalama Allah aşkına ya, daha kayınvalideni arayacağız. Hadi numarasını söyle.
Ay hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Ay o kadar çok sancı vuruyor ki böyle.
Ay
Ay
Allah'ım yarabbim
hatırlamıyor musun?
hatırlamıyorum.
Ha, aa, aa,
inşallah.
Aa!
aa.
Aa! Aa!
Dur Rukiye yavaş.
Gümüş, Gümüş.
Aa! Ne yapacağız şimdi?
Gümüş bir
Ya dur ya.
Ha? Ay, geçti mi diyeceğim sancı?
dakika bakar mısın?
Ay dur bir dakika düşünüyorum.
Rukiye yavaş.
Senin doktorun odası nerede?
Şurası işte şurası. Dur be dur.
Çabuk çabuk.
Ee, şey doktorun yanına.
Nereye? Tamam ben de geleceğim.
Olmaz, siz bir çay içip gelin.
Ya aç, ben de geleceğim.
Olmaz olmaz abla, çünkü Dilek utanıyormuş.
Bir çay içelim mi?
Olur.
Dilek Hanım hayırdır, bir sorun mu var?
Yo gayet iyiyim.
Olur mu? Kötü, çok kötü. Yani şimdi doğuracak. Siz en iyisi onu muayene edin.
Edelim etmesine de bir sorun mu var? Sancın mı var?
Ee, vardı.
Hı.
Vardı ama geçti.
Geçti mi?
Evet birdenbire geçiverdi.
Biz gene de bir muayene edelim he?
Aa yok etmeyin. Biz gidelim. Yani biz sizi rahatsız ettik zaten. Gidelim en iyisi.
Şey ben size sonra gelirim tamam? Rezil ettin beni ya.
Yani biz birilerini barıştırmak için numaradan şey ettik.
Hı hı.
Kusura kalmayın.
Hadi gel.
<laughs> Allah Allah.